Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sokağa çıkma cevabı geldi. Beyefendi bizim sokağa çıkmamızı istiyor, çıkmayacağız, tuzağa düşmeyeceğiz dedi. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığına ilişkin olarak da ittifak isterse hayır deme şansım yok dedi.
on beş Temmuz'da o sokağa dökülenlere bu millet nasıl dersini verdiyse siz de dökülün, siz de aynı dersi evvelallah alırsınız. Bizler Cumhur İttifakı olarak hepinizi önümüze katarız ve gideceğiniz yere kadar kovalarız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın utanmadan sokaklara döküleceklermiş açıklamasına cevap verdi. Sokağa çıkma gibi bir niyetlerinin olmadığını söyledi.
Beyefendi bizim sokağa çıkmamızı istiyor anladığım kadarıyla. Çıkmayacağız, zorlayacak, baskı kuracak, çıkmayacağız, sandıkta gereğini yapacağız.
Ana muhalefet lideri Kılıçdaroğlu gazetecilerle bir araya geldi. Gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda da bir kez daha Millet İttifakı'nı işaret etti.
Millet İttifakı olarak bana sorulduğunda evet derim. Cumhurbaşkanlığı önemli bir görevdir. Eğer Millet İttifakı kabul ederse evet aday olurum. Bir ittifak sen aday olacaksın diyorsa hayır efendim ben olmam deme şansınız yok.
Kılıçdaroğlu'nun gündeminde Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in Diyanet'in okul öncesi din eğitimine yönelik çağ dışı açıklamasıyla başlayan tartışma da vardı. Cumhuriyet Halk Partisi lideri siyaset, din ve inanç alanına asla girmemeli dedi. Kılıçdaroğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başlatılan teftişi ise C H P'li belediyeleri itibarsızlaştırma çabası olarak tanımladı. Kılıçdaroğlu, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın Cumhurbaşkanı adayı olabilirim açıklamasına ilişkin olarak da yüz bin imza toplarsa o da aday olabilir değerlendirmesinde bulundu.